Kurulduğundan beri Cumhuriyet tarihi perspektif açısından devrimci bir eylemdir. Bir devrim hareketidir. Esas olarak belki de tarihte eşi benzeri görülmemiş bir devrim hareketidir. Çünkü bir din tarım toplumunda bir cumhuriyet ilan etmek gibi bir devrim, bir de belki Sovyetler Birliği, o da tam çünkü kapitalistleşmemiş bir Rusya'da bir komünist devlet kuruyor Lenin. O da bir böyle ileri aşamaya taşımaya çalışıyor şeyi, toplumu. Yani ama işte o sonunda şimdi maalesef Amerika'ya yenildi filan. Benzerlikler var arada ama yani tarihsel gelişme aşamasında. Çünkü Sovyetler Birliği'nin de Rusya'nın, Çarlık Rusya'sının o sırada tam kapitalizmin olgunlaşmadığı bir dönemde olduğu biliniyor. Onun için de zaten Marksizme ek olarak Leninizm, yani olgunlaşma beklenmeden eğer devlete el konursa onun devleti kullanarak komünizme bir toplum dönüştürülebilir diyor filan. Mustafa Kemal Atatürk de işte aynı biçimde bir din tarım toplumuna İstiklal Savaşı'yla onu kazanan muzaffer komutan olarak onun karizmasıyla Cumhuriyeti kuruyor. Yoksa başka türlü bir tarikatların ve toprak ağalarının egemen olduğu ve kahraman, bütün kahraman İstiklal Savaşı komutanlarının halifeci ve saltanatçı olduğu bir yerde onu başaramazdı. Çok büyük bir deha, çok büyük bir deha. O dehasıyla zaten İstiklal Savaşı'nı kazanıyor ve yine o dehasıyla İstiklal Savaşı'nı kazanması dolayısıyla sahip olduğu karizmayı bir din tarım toplumunda Cumhuriyet devrimini yapma konusunda kullanıyor. Şimdi diyalektik olarak bakıldığı zaman derhal bu devrim karşıtlarını yaratıyor. Derhal. Tarihe böyle bakacaksınız. Bir, üretim ilişkilerine bakacaksınız. Toplayıcı avcı mı? Din tarım mı? Endüstriyel kentsel mi? Yoksa eşitlikçi mi? Yani veya işte şey mi? Bilişim mi? Çünkü birinde toplayıcı avcı, öbüründe tarım, öbüründe sanayi, burada da bilişim. Bir de devrim karşı devrim olarak bakacaksın. Yahut işte eylem karşı eylem filan, sonra bunlar birleşiyor, sentez oluyor, tekrar geliyor filan. Yani üretim ilişkileri ve tepki, etki ve sentez filan. Şimdi Cumhuriyet devrimine derhal içeriden Mustafa Kemal'in yanından Karşı tepki, karşı devrim din üzerinden geliyor. Yakın arkadaşlarından. Arkasından özellikle emperyalizmin etkisiyle Şeyh Said isyanı ve benzeri bu içerideki etkilerle birleşiyor ve Kürt kimliği üzerinden geliyor. Hatta Kürt kimliği üzerinden bugün yorumlanarak öyle geldiği iddia ediliyor ama o sırada Kürt kimliği de tam gelişememiş. Çünkü daha Türk milliyetçiliği gelişememiş ki onunla birlikte Kürt milliyetçiliği de gelişsin. Din üzerinden geliyor. Şeyh Said daha çok bir din üzerinden bir şeriat ayaklanması olarak bakarsanız mahkeme zabıtlarına filan, ben hepsini okudum, gayet net olarak o gözüküyor. Din diyor, şeriat işte hayır diyor filan, neyse o din üzerinden. Şimdi dolayısıyla oradaki olay Cumhuriyet devrimi ve karşı devrimdir. Onu ilerici tepki, gerici tepki filan diye şey yapmak, ben Sayın Yanardağ'ın analizini tabii saygıyla dinledim, saygıyla da karşılıyorum ama katılmıyorum. Oradaki analiz benim açımdan devrim ve karşı devrimdir. Karşı devrim, Cumhuriyetçiliğin eşitlikçi ve özgürlükçü ve bağımsızlıkçı yapısına karşı kimlik politikasıyla gelmiştir. Birinci kimlik politikası dindir, hilafettir, halifedir, Müslümanlıktır. İkinci karşı devrimde etnikçiliktir, Kürtçülük üzerinden geliyor. Emperyalizmle her ikisi de bütünleşmiş durumda. Çünkü İngiltere ve emperyalistler bir yandan halifeyi koruyup Hindistan'daki güçlerini kaybetmemeye çalışıyorlar. Öbür taraftan Kürt kimliğini geliştirip aşağıdaki Musul, Kerkük filan petrol alanları, çünkü o sırada Cumhuriyet kurulduğunda ve Lozan'da şeye bağlanmamış, sonuca bağlanmamış, onu Türkiye'nin, yeni kurulan Türkiye'nin elinden almaya çalışıyorlar. Yani emperyalizm hem İslamcılığı kimlik politikası olarak hem Kürtçülüğü karşı devrim olarak Atatürk'e ve Cumhuriyet'e karşı kullanıyor. Ben böyle gördüğüm için, yani Abdullah Öcalan'ın 2008'de öyle dediği, bu kim böyle dediğini filan çok fazla önemsemiyorum. Şuradan çünkü şeyde bildiri, PKK'nın bildirisi olarak söylenen bildiri Lozan'ı ve 1924 Anayasası'nı resmen hemen devam da ediyor. Kürt soykırımının hatta gerekçeleri olarak alıyor. Bir de başka bir şey daha var. Şimdi Merdan Bey zikredince oraya mecburen atıf yapmak zorundayız.
Bu soykırıma karşı tavrını uluslararası güçlerin desteklemesi gerektiğini belirterek yine emperyalizme atıf yapıyor bildiri. Bir de o tarafı var. Yani şimdi tekrar dönüp aynı satırları okumayayım. Ama Lozan'ı ve 24 Anayasası'nı hem soykırımın temelleri başladığı zaman olarak kabul ediyor, hem de sonra bir başka yerde uluslararası güçler bizim bu isyanımızı veya bu işte tepkimizi desteklesinler diyor. Tam bir işte Amerika'nın emirleri ve oradan giden işler. Şimdi dolayısıyla yani Lozan konusundaki hassasiyet son derece dikkati çekici bir mesele. Bilerek yapılan bir şey. Yani bir tesadüf falan değil. Bugün bir kanalda, burada değil, bir başka kanalda bir adını vermek istemediğim, eskiden çok beğendiğim filan bir arkadaşımız dedi ki yahu dedi lüzumsuz derecede bu Lozan üstünde filan duruluyor. Zaten bunun PKK'nın görüşü olduğu biliniyor, herkes bunu biliyor dedi. Doğru. Ama bir şey biliniyor diye yanlışı ısrar edip ya onun yani bildirinin Lozan bölümü üstünde durmayın diyor. Olur mu? En esas tarafı bu. Zaten ikinci Cumhuriyetçilerin kullandığı iki tane argüman var. İki tane delil var Cumhuriyete karşı, Atatürk'e karşı. Birisi din, öbürü ırk. Birisi İslam, Sünni İslam, öbürü Kürtçülük. Bunun üzerine kurulu bütün karşı devrim olayı. Dolayısıyla yani olayı saptırmamak lazım. Ne oluyorsa onu görmek lazım. Bu kanalda Mustafa Balbay fevkalade önemli bir konuşma yaptı bugün. Ben 3-4 tane hatırlıyorum PKK'nın kendini feshetmesi için Abdullah Öcalan'ın yaptığı çağrıyı saymış Mustafa. 11 tane diyor. 11 defa isim değişikliği, çağrı vesaire yapıldı diyor. Yani peki bugünkü niye önemli? Demin anlattığım Trump-Putin anlaşmasından ve Kuzey Avrupa ile Orta Doğu'nun yeniden düzenlenmesinde Türkiye'den beklenenden. Buyurun efendim.
Şimdi hocam siz ya yanlış anladınız ya ben anlatamadım. Tekrarlayayım. Ben ilerici ve gerici tepki demedim. Cumhuriyete yönelik iki eleştiri var. Bir tespit yaptım. O tespit birisi İslamcı eleştiri, gerici eleştiridir Cumhuriyete yönelik. Bir de sosyalist eleştiri vardır Cumhuriyete ilişkin. Soldan gelen devrimci eleştiri. Bu da ilerici eleştiri. Burada PKK'nın bu iki eleştirel çizgi, damar üzerinde hangisinin yanında yer alacağıdır. Mesele bu. Lozan üzerinden yürüyen bu tartışmada belli ki PKK ve Kürt hareketi gerici eleştiriyle ortak bir zemine düştü. Buna işaret ettim. Yani O ilerici tepki, gerici tepki değil. O devrim ve karşı devrim mücadelesidir. Orası net. İki kanat arasındaki mücadele. Cumhuriyet'in daha sonra devrimci ve muhafazakar kanatları arasındaki mücadele devam eder. Günümüze kadar gelen 100 yıllık bir mücadele. Cumhuriyet'in 100 yılının tarihi ilerici ve gerici kanat ya da muhafazakar ve cumhuriyetçi kanat arasındaki mücadelenin tarihidir aynı zamanda. Şimdi Lozan tartışmasını Türkiye gündemine sokan sadece Kürtler değil ya da Kürt siyasal hareketi değil, İslamcılardır aynı zamanda. İslamcı eleştiriyi burada görmek lazım. Ben AKP iktidarının bu Lozan vurgusunu gördüğü halde buna alan açtığını ve yol verdiğini düşünüyorum. Çünkü bu eleştiride bir ortaklık, bir zemin aramak ve dolayısıyla Kürt sorununun bütün yükünü, bütün ağırlığını Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine yıkmak çabası vardır. Lozan ve Cumhuriyet'in kuruluşu deyince Cumhuriyet Halk Partisi burada önümüze gelecektir. Tarihin, Cumhuriyet'in bütün kusurlarının, bütün kötülüklerinin ve bütün suçlarının Cumhuriyet Halk Partisi'ne yüklenmesi, Kürt sorununun bütün yükünün Cumhuriyet Halk Partisi'ne yüklenerek son 23 yıla ilişkin tek bir eleştirinin yer almadığı bir bildiri çıkartmaktır bu. Dolayısıyla bu bildirinin bu haliyle görülmüşse eğer, İmralı'ya gitmişse veya MİT'in elinden geçmişse yayınlanmasından önce bu trafik içinde iktidarın bilgisi dahilinde bir metin haline gelmişse eğer, bilinmelidir ki Lozan ve Lozan eleştirisi bilerek yol verilmiş bir eleştiridir. Çünkü tarihsel olarak Lozan'a yönelik eleştiri Türkiye'de gerici bir eleştiridir. Tarihsel olarak sömürgecilerin ve emperyalistlerin, emperyalist güçlerin bir bağımsızlık mücadelesi sonucunda imzalamak zorunda kaldığı bir antlaşmaya, uluslararası bir antlaşmaya kategorik olarak karşı çıkmak, Abdullah Öcalan'ın bile görüşleriyle çatışıyor ve çelişiyorsa eğer, burada ciddi bir sorun var demektir. O bile ben Lozancıyım diyorsa eğer Abdullah Öcalan, Lozan'ın tamamlanmasından ya da ikinci Lozan'dan söz ediyorsa bu bildiri onun bile gerisindedir. Anlatmaya çalıştığım şey bu. İlerici eleştiri Cumhuriyet'in daha demokratik, adil, eşitlikçi bir aşamaya taşınmasıdır. Bu eleştirinin biz her zaman sahibi olduk. Her zaman bu eleştirinin taşıyıcısı ve sahibi olduk. Bu başka bir şey. Bu Cumhuriyet'in ilerici kazanımlarının, tarihsel kazanımlarının kendisinin niteliğinin reddedilmesi anlamına gelmez. Cumhuriyete, Kuvayi Milliye'ye, bağımsızlık mücadelesine Ve Cumhuriyet'in bütün kazanımlarına sahip çıkan bir yerden yöneltilecek bir eleştiridir. Bu ilerici eleştiridir. Gerici eleştiri İslamcıların eleştirisidir. Ve bu eleştiriye dahil olan bir Kürt siyasal hareketi vardır. Bunun yanlışlığına işaret etmek istedim. Galiba yeterince açamadım. Yoksa devrim bir karşı devrim ve devrim mücadelesi, etki tepki doğasında ve diyalektiğinde vardır diye düşünüyorum. Birkaç nokta daha vardı arkadaşlar, bitirelim diyorlar ama Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı'nın tehdidine gelmek lazım. Şimdi Özgür Özel'in bunun muhatabı ben değilim, Cumhuriyet Halk Partisi değil, Devlet Bahçeli'dir ve iktidardır sözlerine il başkanı, Ankara İl Başkanı'nın bir tehdidi ile cevap verilmek istendi. Bu tehdidin üzerinde yarın durmak istiyorum. Burada Alparslan Doğan isimli diyor ki, bilge liderimize dil uzatma gafletinde bulunan bu emanetçiye aklını başına almasını tavsiye ediyorum. Bilinmesini isterim ki haddini aşanlara had bildirmek bizim için sadece zaman meselesidir. Siyaset kisvesi altında terbiyesizlik yapanlar sarf ettikleri cümlenin acı bedelleriyle mutlaka karşılaşacaklardır. Ne demek bu ya? Ankara İl Başkanı bu bildirinin muhatabı Devlet Bahçeli'dir. Dün başka bir şey söylüyordu, bugün başka bir şey söylüyor dediği için böyle bir tehdit yöneltiliyor. Cumhuriyet savcılarının resen harekete geçmesi lazım. Derhal harekete geçmesi lazım. Böyle bir tehdit dilini kullananlar ve Türkiye'nin kurucu partisine, ana muhalefet partisi bile değil, en büyük siyasal gücüne, en büyük siyasal partisinin liderine böyle bir tehdit yöneltenlerle demokratik bir gelecek kurulabilir mi? Herkesin bir daha durup düşünmesi gerekiyor. Bu tehdit diliyle olmaz. Cumhuriyet öyle bir hale getirilmek isteniyor ki Devlet Bahçeli her türlü eleştirinin üzerinde ve ondan muaf hale getirilmeye çalışılıyor. Özgür Özel'in söyledikleri ortada, hakaret yok. Ben Devlet Bahçeli değilim. Dün böyle, bugün başka türlü konuşamam. Bu bildirinin muhatabı Erdoğan'dır, Devlet Bahçeli'dir, AKP'dir, MHP'dir diyor. Özetle bu. Verilen cevap bir il başkanından geliyor ve bir tehdit diliyle geliyor. İlginç, MHP'yi ne kadar bağlıyor bilmiyorum. Umarım bağlamıyordur. Çünkü Devlet Bahçeli'nin son dönemde çizdiği uzlaşmacı, barışçı, Kürt sorununun çözümünden yana tavrıyla da cepheden çelişiyor, çatışıyor. Hangi MHP ile karşı karşıyayız? Önce ona bir karar vermek lazım. Değerli seyirciler, bizden sonra Gazeteciler Masası var. Murat Taylan yönetiyor Gazeteciler Masası'nı. Katılımcılarını ve konularını bizden hemen sonra ekrana gelecek tanıtım bandında göreceksiniz. Tele1'den ayrılmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Bu eleştirileri tabii kimlik politikası üzerinden yaptıkları zaman dinci kimlik politikasını gerici, etnikçiyi ilerici sayamayız. Yoksa ben buraya hepsini not aldım.
Öyle demedim hocam. Hocam öyle demedim. Bakın bu çarpıtma lütfen.
Bakın ben sizi dinledim.
Ben etnikçi Lozan eleştirisini ilerici demedim. Tam tersine bu eleştiri gericilikle aynı zemine düşüyor dedim.
Ben sizi dinledim.
Sosyalist eleştiriyi ilerici eleştiri dedim. Çarpıtmayın lütfen.
İlerici eleştiri etnikçilik üzerinden yapılamaz. Yapılırsa Şeyh Said isyanının Cumhuriyete dönük ilerici eleştiri olduğu gibi bir abuk sabuk sonuç çıkar.
Öyle bir şey dedim mi hocam ben?
Buna dikkatinizi çekmek istiyorum sadece.
Öyle bir şey demedim hocam.
Yarın konuşuruz.
Lütfen öyle bir şey demedim, çarpıtmayın. Lütfen.
Burada aynen yazılı.
Lütfen hocam. Lütfen çarpıtmayın. Şeyh Said ayaklanması gerici bir ayaklanmadır.
Sesinize filan hakim olun.
Hilafetçi bir ayaklanmadır Şeyh Said ayaklanması ve etnikçi bir Lozan eleştirisi de gerici bir eleştiridir.
Sesinize hakim olun.
Bunu net söyledim. İlerici eleştiri sosyalist eleştiridir lütfen. Bakın ben nezaketle anlatmamış olabilirim dedim ama çarpıtmayın lütfen.
Sesinize filan hakim. Sesinize hakim olun.
Değerli seyirciler, hoşça kalın.
Canlı yayındayız. Sesinize hakim olun.
Evet, benim sesim gayet yerinde ama çarpıtmayacaksınız hocam. Lütfen. Hoşça kalın.